Selamünaleyküm dostlar. Hayırlı akşamlar herkese. Ee, her hafta her hafta sonu e, hafta içi salı perşembe biliyorsunuz. Devamlı İzmir Güvercin Pazarı'nı paylaşıyorum. Ee, bugün de kendi kümesimi paylaşayım dedim sizler için. Kümesten birkaç haberlerimiz var. Yavaş yavaş yapmaya çalışıyorum fırsat buldukça. Yuvalıkları vesaireleri falan. iki üç ay önce biliyorsunuz geldiğimde limon kasası vesaire falan bulamamıştım. Kendim yaptım. Daha doğrusu yapmaya devam ediyorum. Karşı tarafı kaldıracağım arkadaşlar. Orada bir tane beyaz yavrum var. Onu bekliyorum. Büyümesini bekliyorum daha doğrusu. Pek fazla da rahatsız etmek istemiyorum. Maşallah o da iki haftaya yeme düşer herhalde. İnşallah. Ondan sonra burayı yıkacağız. Yine böyle yuvalık yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Kuşlarımı göstereyim sırayla. Paçalı Selanik döneği diyorlar herhalde buna. O duruyor çok şükür. Niye öyle bir şey dedim. Birazdan açıklayacağım. Orada bir döneğim var. Altta yine siyah beyaz bir döneğimiz var. Burada yine mavi galaça takım döneğimiz var. Ne diyorlar? Eli kulağında yumurtlayacak diye. Bugün yarın inşallah yumurtlarlar bunlar da. Mısırlar da yumurtlamıştı biliyorsunuz. Burada bir yavrusu var. Görünüyor mu bilmiyorum ama inşallah görünüyordur. Onun haricinde şurada yine yavrularımız var. Onları da göstereyim ben size. Ay yatıyor. Aslanlar. Maşallah. Kuşlarımız da bunlar. Bir tane karşıda var. Telli olan yerde. Şahin yaraladı arkadaşlar. Şekeri döneğimize ne oldu peki? Onu da Şahin aldı. Vallahi uçururken aldı. Çok seviyordum o döneği. Maalesef Şahin'e kaptırdık onu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Eşi falan yoktu. Çok şükür. Yavrusu falan da yoktu. Ona dua ediyoruz. Bunlar da buraya yuva yapacak herhalde. Anladılar benim karşı tarafı yıkacağımı. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Burada bir Arap kelebek vardı biliyorsunuz. Saya diyorlar burada. Ee, kısır arkadaşlar. Bu dişimiz kısır. Ben ne yaptım buna? Aşağı yukarı bir on on beş gün önce şu aşağıdaki köşedeki yuvalıkta bir tane yumurta buldum arkadaşlar. Bilmiyorum hangisinin, artık sürpriz olacak çıkarsa. Bu dişi de zaten yatıyordu. on on beş gün yattı yani. Çatısı matısı vesairesi falan açıldı. Baktık ona da ama yumurta yok maalesef. Kısır hayvan. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. O da onun kaderi. İnşallah çıkar bu yumurtadaki yavru da. Kümesi merak eden arkadaşlar için çekiyorum bu videomu arkadaşlar. Bu mısırlar da yine yavruyu büyüttü, büyüttü ve yavrulacaklar arkadaşlar. Yumurtlayacaklar daha doğrusu. Hünkârlar biraz utangaç. Karşıda bir takım almıştım arkadaşlar. Ee, ürkütmek de istemiyorum. Yanlarına gidince bayağı bir strese giriyor hayvanlar. Bu tarafa gelirseler çekeceğim video boyunca. Şu döneyi aldım <clears throat> arkadaşlar. Yeni pazardan, yeni açılan e, güvercin pazarından açıkçası. Dişi diye aldım, erkek çıktı. Oluyor böyle şeyler biliyorsunuz. E, zannedersem pazar günü videoda da söylemiştim herhalde. Yapacak bir şey yok. Buna yine dişi alırız. Şu su içmeye çalışan dönekle hemen yanından geçen de eş arkadaşlar. Şununla erkeği bu. Pazar videolarında ne diyorum? Oyun kuşu severlere gelsin. <laughs> Burada da <coughs> dönek severlere gelsin diyelim. Kümesimiz bu şekilde arkadaşlar. Yani uçuramıyorum, açık konuşayım ben size. Bir haftadır falan. Niye uçuramıyorum? Şahin korkusundan dolayı. Yani her uçurduğumda olmaz böyle bir şey. Her uçurduğumda Şahin dalıyor. Yani artık bilmiyorum. Bizi ne diyorlar ona? Öğrenmiş mi diyorlar? Bir şey diyorlar. Aklıma gelmiyor şu an. Her uçurduğumda kuşlara dalıyor arkadaşlar. O şekeri döneğimin e, Şahin'in aldığı gün de şurada bir tane beyaz bir saya var şu.
Bu da garibim korkmuş herhalde Şahin'den. Döneyi verdik, bu arkadaşı aldık. Ayağında da markası var. Sahibi kim bilmiyorum. Sadece marka yazıyor. İsmi yazıyor daha doğrusu. Telefonu telefonu da yok arkadaşlar. Yani kaybeden varsa ee, bu, buradan da yazabilir. İsterse beş yüz otuz iki yedi yüz yetmiş beş otuz elli üç cep telefonum. Oradan da e, arayabilir beni. Yani markayı söylediği sürece kuş onundur. Benim değil arkadaşlar. Yani tuttuk bunu. Kuş da sahibine yakışıyor biliyorsunuz. Kimsenin kuşunda da gözümüz yok. Gelip de alabilir. Tarif ederim adresimi vesairemi falan. Bilginiz olsun. Dönek gitti, bu arkadaş <laughs> geldi. <clears throat> Yavrum maşallah. Bugün yarın aşağı düşmezse iyidir oradan. Ve hareketli. Aşağıda yem. Vereceğim şimdi. Gel. Gel bakayım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kümesimi merak eden dediğim gibi değerli dostlara, değerli takipçilerimize gelsin kümesimiz. Şimdiden iyi seyirler. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.